Selamünaleyküm arkadaşlar. 2005 model BMW 320i E90 kasa. Araç duman çıkartıyor şikayetiyle geldi. Yaptığımız kontrollerde arka taraftan sibop kapağının contasından egzozun üstüne yağ kaçırdığını tespit ettik. O da duman çıkartıyor tabi dolayısıyla. Şimdi kapağını söktük, sibop kapağını, külbütör kapağını. Contasının yenisi gelecek birazdan. Temizliğini yapıp takacağız arkadaşlar. Eski contası burada bakın. Eski contası burada. Sibop kapağı da burada arkadaşlar. Ondan sonra aracı çalıştırıp kontrollerimizi yapacağız. Şu şekilde. Bunun içi söküm içinde bakın, şu üst taraftaki plastikler sökülüyor. Oraya ulaşabilmek için mecbur. Oraları söktük. Birazdan takacağız arkadaşlar. Evet, sibop kapak contası geldi. Aracın sibop kapak contasını taktık. Şimdi çalıştıracağız. Ve kaçak kontrolünü yapacağız. Kaçak kontrolü var mı yok mu diye. Ondan sonra diğer üst taraflarını toplayıp aracı teslim edeceğiz. Şu an aracı çalıştırdık. Kaçak kontrolünü yapacağız. Şu an çıkan dumanlar, önceki yağ kaçağından kalan dumanlar, onlar kuruyacak. Ondan sonra da aracı teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an aracın işi bitti. Yaptığımız kontrollerde yağ kaçağı gözükmüyor. Ve buradaki yağ buharları da kurudu şu anda. Aracı teslim edeceğiz arkadaşlar şu anda. BMW 320i 2005 model külbütör kapak contasının değişimini göstermiş olduk. Görüşmek üzere.